Her gün daha fazla mutluluk ve sevinç hissetmek için, hayatınıza neşeyi davet etmek için bu olumlamaları düzenli yapabilirsiniz. Medikal veya psikolojik bir tedavi değildir. Her sabah uyandığınızda ya da gece uyumadan önce dinlemek maksimum verim kazandıracaktır. Derin bir nefes al. Yattığın yeri ya da oturduğun yeri hisset. Nefesine odaklan. Nefesinin geçtiği her bir noktayı hisset. Nefesinin ciğerlerini nasıl doldurduğunu hisset. Aldığın nefese şükret. Omuzlarını oynat, sırtını rahatlat. Tüm bedeninin her bir noktasının ne kadar rahat olduğunu hisset. Ve benimle birlikte tekrar et. İstersen sadece dinleyebilirsin de. Her gün daha fazla mutluluk ve sevinç hissediyorum. Hayatın güzelliklerini kutluyorum ve minnettarlıkla doluyum. Kendimle barışık ve huzurluyum. Her an yeni bir başlangıç benim için her şey her an daha iyiye gidiyor. İçsel huzurumu buldum ve içsel huzurumu koruyorum. Olumlu düşüncelerim hayatımı iyileştiriyor. Kendi değerimi biliyorum ve kabul ediyorum. Her gün daha fazla kendimi ifade ediyorum ve sağlıklı iletişim kuruyorum. Aldığım her nefes için şükür doluyum. Şükretmek hayatın güzelliklerini daha fazla fark etmemi sağlıyor. Sevgi ve nezaketle doluyum. Kendime ve başkalarına sevgi ve şefkatle yaklaşıyorum. Çevrem tarafından seviliyorum, destekleniyorum. Uyum içinde olduğum çevremle mutlu bir yaşam sürüyorum. Bunu hak ediyorum. Benim için en iyisi her zaman en güzel, en uygun zamanda gerçekleşiyor. Her anımda huzur ve dinginlik hissediyorum. Umut doluyum ve geleceğe de umutla bakıyorum. Kendimi her gün daha fazla geliştiriyorum. Güven ve cesaret duyuyorum. Kendimle ve başkalarıyla barış içindeyim. Başarılarımı kutluyorum. An be an hedeflerime doğru keyifle, neşeyle ilerliyorum. Şükranla dolu bir kalbe sahibim. Doğanın güzellikleri beni besliyor ve rahatlatıyor. Her gün yeni bir fırsatın tadını çıkarıyorum. Hayatın bana sunduğu deneyimlerden öğreniyorum.
Her bir tecrübemle daha da ileriye gidiyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Hayatımın amacını anlamak için içsel rehberliğe açığım. Kendime ve başkalarına anlayış gösteriyorum. Olumsuz düşüncelerimi serbest bırakıyorum ve pozitif enerjiyi kabul ediyorum. Hayatın tatlı sürprizlerini seviyorum. Her anımda içsel dinginliği hissediyorum. Kendimle barışığım. Başkalarıyla da daha iyi ilişkiler kurabiliyorum. Her anım huzur içinde geçiyor. Kendimi gerçekleştiriyorum. Potansiyelimin farkındayım. Potansiyelimi benim için en güzel, en hayırlı, en mutlu şekilde kullanıyorum. İçsel rehberim beni doğru yolda yönlendiriyor. İlahi sevgiye, koşulsuz sevgiye daima açığım. Hayatımın her anı Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle dopdolu geçiyor ve bunu hissediyorum. Hayatın akışına teslim oluyorum ve rahatlıyorum. Hayatta her şeyin bir nedeni ve amacı var. Bu amaca saygı duyuyorum. Sevgi ve pozitif enerji çevremi sarmalıyor. Kendimi her gün daha fazla güçlü ve daha enerjik hissediyorum. Her gün biraz daha bilgelik kazanıyorum. Şükranla dolu bir kalp ve daha fazla mutluluk benim için mümkün. Hayatın bana getirdiği her deneyim büyümeme katkı sağlıyor. Kendime güveniyorum, doğru zamanda doğru kararlar alıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve bereket içindeyim. Kendimi her gün daha fazla seviyorum. Dünya ile bir bütünüm. Her gün topraklanıyorum. Dünya anneyi seviyorum ve koruyorum. Ondan gelen nimetler için şükür doluyum. Yediğim her besin için şükürler olsun. Aldığım her nefes için şükürler olsun. Her gün daha fazla neşe ve coşku hissediyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Anın tadını çıkarıyorum. İçsel dengem ve uyumum için şükürler olsun. Kendimle ve başkalarıyla uyum içindeyim. Her an benim için yeni bir fırsat. Kendime ve başkalarına daha fazla hoşgörü ve sabır gösteriyorum. Hayatın tüm güzelliklerini kutluyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Tüm bu güzellikleri hak ediyorum ve hayatıma sevgiyle, keyifle kabul ediyorum. Sevgiler.